Değerli hocam ve sevgili arkadaşlar, öncelikle hepinize iyi günler dilerim. dokuz Eylül Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü Gastronomiye Giriş Dersi için hazırlamış olduğum sunuma hoş geldiniz. Benim bu ders için sizlere seçmiş olduğum ürün bolama aşı. Bolama aşı Aydın Kuşadası'na ait bir yemek olduğu için sizlere ufakça Ege bölgesinin mutfak kültüründen bahsetmek istedim. Ege bölgesi mutfağı yaşanan göçlerle şekillenmiş, farklı kültürlerin katkısıyla beslenmiş ve şu anki çok katmanlı haline dönüşmüştür. Kısacası göçlerle güçlenmiş ve zenginleşmiş de diyebiliriz. Ege bölgesi özellikle Balkanlar Girit göçlerinden mutfağında derin izler barındırmaktadır. Yörüklerin, Ermenilerin, Giritlilerin, Rumların, Yahudilerin, Levantenlerin, Kafkasya'dan, Balkanlardan göç edenlerin bu, bu mutfakta izi, lezzeti çok baskın bir şekilde gözükmektedir. Örnek olarak ot kültürü Giritlilerden, boyoz, mücver, sefarat Yahudilerinden, midye dolma, anasonlu gevrek Rumlardan, katmer, gözleme, yufka, ekmek gibi hamur işleri Yörüklerden, gevrek, çi börek Kırım Türklerinden miras kalmıştır. Ege mutfağı zeytinyağlı yemekleri, incir, üzüm ve bunlardan yapılan şaraplar, narenciye ürünleri, turunç reçeli ve çipura, kefal, mercan ve barbunya gibi zengin balık çeşitleriyle Türkiye'nin çeşidi bol ve lezzetli mutfakları arasındadır. Aydın, asırlar öncesine dayanan tarihi kahramanlık öyküleri, efeleri, inciri, zeytini, birbirinden lezzetli yemekleri ve temiz havasıyla önem verilmesi, tanınması hatta yaşanılması gereken önemli bir merkezdir olarak geçmektedir birçok yerde. Evliya Çelebi Aydın yöresindeki tarımsal enginlikten söz ederken bağ ve bahçesinin ve üzümü ve incir kurusu ve köftürü ve susami ve fıstıki, sanavberi ve bademi rubu meksubunda yoktur diyecek kadar var. Memduh nimetleri kati vafidir ve hayır ve bereketleri mütekasidir diye yazıyordu. Ee, bolama yemeği pirinçle yapılan bir yemek olduğu için ana maddelerinden birisi pirinç olduğu için pirincin bizim mutfağımıza gelişinden de kısa bir bahsetmek istedim. Ee, Anadolu'ya girişi göreceli olarak beş yüz yıl kadar öncesinde güneyden geldiği düşünülüyor. Ve pirincin çeltik tarımının gerektirdiği bol sulama, sıtmaya yol açtığı için çeltik üretimi Osmanlı İmparatorluğu'nda sadece bin dokuz yüz sekiz yılına kadar nizamnamelerle düzenlenmişti. bin dokuz yüz on yılında çeltik tarımıyla ilgili ilk kanun yayınlanmış. Cumhuriyet dönemine geldiğimizde de bin dokuz yüz otuz altı yılında çıkarılan kanunla çeltik tarımı yeniden düzenlenmiştir. Zamanla hayatımızda daha fazla yer alan ve günümüzde Türk mutfağının vazgeçilmezleri arasında kendine yer edinmiş bir ürün pirinç.
Bolama aşına geldiğimiz zaman bolama aşı ortaya çıkışı ile ilgili kesin bilgiler olmamasıyla beraber hangi mutfak kültüründen etkilenerek ortaya çıktığı hakkında da tam olarak bir bilgiye erişmek hala mümkün değildir. Fakat e, ben sunumu hazırlamak için yapmış olduğum araştırmalarda yemek üzerinde Yörük mutfak kültürünün pişirme tekniğinin çok baskın olduğunu fark ettim. Tabii ki bu sadece benim görüşüm. Hani daha farklı şeyler de araştırıldıkça ortaya çıkabilir. Benim sadece e, kullandığım kaynakçalardan elde edinmiş olduğum öngörü bu şekildeydi. Bolama aşının e, buradaki yöre halkının kültüründeki yerine bakacak olursak, bolama aşı geleneksel olarak yanları kulplu bakırdan yapılmış özel bolama aşı tepsileriyle yapılmaktadır. Bu resimde de gördüğünüz gibi aslında bu resimdeki tam olarak orijinal bolama aşı tenceresi değil. E, ne yazık ki internet üzerinde bunun görselini bulamadım. Ama bolama aşı tenceresine en yakın, hani e, gözünüzde canlara, canlandırabileceğiniz resim bu şekildedir. Zamanında özellikle Kuşadası'nda her gelinlik kızın çeyizinde bir bolama tenceresi mutlaka bulunurmuş. Ama bu gelenek zamanla önemini yitirmiştir. Hatta yeni jenerasyonun böyle bir yöresel yemek hakkında bilgilerin olduğu bile sanılmamaktadır. Gün geçtikçe unutulan ve şu anda gerçekten de unutulmaya yüz tutmuş bir yemek ne yazık ki. Bolama aşı Ege'de başka yörelerde buğulama, kapama, loklok pilavı, Kuşadası'nda adak yemeği, Aydın'da ise dilek yemeği olarak biliniyor. Yemeğin farklı yörelerde adının kapama olarak geçmesinin nedeni bu tencerenin büyük tepsisinin ya da tavanının ortasına kapatılmasıdır. Yani ortasında etli bir kısmı var. Bunu demir bir kapta ters olarak kapattığımız için bazı yerlerde kapama olarak geçebiliyor. Özellikle yöre halkı tarafından dilek yemeği veya adak yemeği olarak bilinmesinin nedeni ise büyüklerimizin bu yemeğe adaklarının gerçekleşmesi üzerine hayır olarak dağıtılmasından gelmektedir. Adağını adayan kişi adağı gerçekleştirdikten, gerçekleştirdikten sonraki güne yemeği bolama tepsisinde fazla bir miktarda hazırlayarak sokağa çıkarır. İhtiyacı olanlar ve davet edilenler ise evlerinden tahta kaşıklarını alarak gelirler. Yemeğe her kaşıkta hem pilavından hem de etinden gelecek şekilde tepsinin ortasından başlayarak köşelere doğru giderek yerler. Ayrıca bu yemeği yiyen insanların yemeği yiyen kişiye sevap kazandırdığı düşüncesine de inanılır. Bolama aşı her ne kadar dilek yemeği veya adak yemeği olarak bilinse de yöre halkı tarafından özel günlerde, düğün, sünnet ve benzeri tarzı günlerde vazgeçilmez halindeydi. Zamanında düğünlerde ve benzeri özel günlerde bolama aşı mutlaka davetlilere ikram edilen bir yemekti.
Günümüzde ne yazık ki yeterince önem verilmemesinden dolayı unutma, unutulmaya yüz tutmuş bir yöresel yemek diyebiliriz. Bu yemek ile ünlenmiş bir işletme ne yazık ki bulunmamaktadır. Ee, bu yemeği yapan, en azından benim gördüğüm işletmelerde de e, pilavını ayrı bir yerde, etini ayrı bir yerde pişirip tabakta birleştiriyorlar. Ve bu yemek bolama olmuyor. Çünkü bolama yemeğinin en önemli noktası hem etin hem de pilavın aynı tencere üzerinde pişmesinden geliyor. Yani e, yapan işletmeler doğru bir şekilde yapmıyor. Zaten unutulmaya yüz tutmuş. Yani bence biraz daha dikkat edilmesi gereken bir nokta diyebiliriz bu yemek için. Hatta yemeği yapan işletmelerde yok denecek kadar az durumdadır. Yapanlar da zaten çok doğru bir şekilde yapamıyor ne yazık ki. Bolama aşı çok olmasa da hala evlerde yapılan bir yöresel yemektir. Günümüzde sadece hane halkına yetecek miktarda pişirilen bu yemek kendi tarafımca da çok sevdiğim ve evimde yaptığım bir yemektir açıkçası. Ee, bolama tenceresi olmasa da bir fırın tepsisiyle veya bir benzeri köşesi yüksek herhangi bir metal kapla da pişirilebilecek bir yemek. Günümüzde e, standart haline gelmiş diyebileceğimiz bir bolama reçetesi var. Genelde herkesin genel olarak bildiği, en azından yemeği bilenlerin genel olarak bildiği bir standartlaşmış diyebileceğimiz bolama reçetesi buldum. Bunun malzemeleri bir kilo kuşbaşı dana eti, bir su bardağı nohut, yarım kilo arpacık soğanı, bir çay bardağı sıvı yağ, domates, biber isteğe göre bir iki adet veya daha da fazlalaştırılabilir. altı su bardağı pirinç, iki litre de su kullanılıyor. Yapılışına geldiğimiz zaman akşamdan ıslatılmış nohut, et, arpacık soğanı, sarımsak, tuz, karabiber, salça, yağ, arzuya göre kuşbaşı doğranmış domates, biberler büyük derin bir kabın içerisinde karıştırılır. Üzerine birkaç çatal çapraz şekilde konulup derin büyük bir tepsiye ters çevrilir. Dışında iki üç parça et veya nohut bırakılır ki piştiğini anlayabilelim. Dağılmaması için üzerine taş gibi bir ağırlık ve iki litre su konulur. Yani bu etleri karıştırdığımız kabı ters bir şekilde tepsiye koyduğumuz zaman o kabın üstüne taş veya benzeri tahta da olabilir. Ağır bir şey koymamız gerekiyor ki kaynayan suyun da etkisiyle o kap devrilmesin, içindeki malzeme dağılmasın. Orta hararetli ateşte yemeğin suyu azaldıkça sıcak su ilave edilerek pişirilir. Nohut ve et yumuşayınca pirinç eklenir ve ateş kısılır. Pilav piştikten sonrasında etin üzerindeki ağırlık alınır ve ortadaki derin kap alınır. Bir kaşık tereyağı yemeğin üzerinde parçalar halinde konulur ve ağzı kapalı olarak demlenmeye bırakılır. Görselde de göreceğiniz gibi bu şekilde artık hani tahta da olabilir, kaşık olabilir, çatal olabilir. Hani evinizde kullandığınız herhangi bir yükselti amaçlı bir şey. Hem dağılmaması için hem suyla temasını hem de yüzeyle temasını kesebilmek adına böyle bir şey yapılmıştır.
Tarifte aslında dana eti diyordu buradaki görselde olduğu gibi. Ama burada e, tavuk bagetiyle yapılmış. Biraz sonrasında zaten günümüzde e, görülen reçetedeki değişikliklerden de bahsedeceğim. Orada daha ayrıntılı bir şekilde konuşuruz. Bolama aşının günümüzdeki değişikliklerine geldiğimiz zaman, bolama aşının aslı kuşbaşı kuzu eti veya orijinal olarak oğlak etiyle yapılmaktaydı. Ama günümüzde e, imkansızlıklar nedeniyle hani bulabilenler kırmızı et, bulamayanlar kümes hayvanlarıyla yapabiliyor. Resimde de gördünüz zaten burada. Günümüzde ocaklar üzerinde pişirilen yemek geçmiş dönemlerde mutlaka odun ateşinde pişirilirdi. Et ile birlikte pişen nohut ise pilav ile birlikte pişirilirdi. Etin bulunduğu kabın en üstüne çapraz şekilde konulan çatallar, yani buradaki gördüğünüz bıçaklar yerine e, tahtalar veya bunun yerine taze asma dalları veya asma yaprakları konuluyordu. Bu taze asma dallarının ve asma yapraklarının konulmasının en büyük sebebi de gene yüzeyle temasını kesmek ama bir yandan da asma yaprağının o mayhoşumsu tadını da verebilmekti. Böylece etin hem yüzeyle teması kesilir hem de pişirme esnasında farklı koku ve aroma verilirdi. Taze asma dallarının bulunmadığı zamanlarda ise etlerin üstüne tahta koymayı tercih ederlerdi veya pişirmek için kullanılan tepsinin altına bir tepsi daha konulurdu. Bu konulan tepsinin içine kül doldurulurdu ve bu e, odun ateşinin üstüne konulurdu. Yani en altta külle dolu bir tepsi, altında odun ateşi, külle dolu tepsinin üzerine de e, bolamanın bulunduğu tepsi konulurdu. Böylelikle de direkt ateşle teması engellenmiş olurdu. Bunun haricinde de daha yavaş, daha iyi bir şekilde pişmesi sağlanırdı. Geçmişten günümüze reçete üzerindeki değişikliklere baktığımız zaman günümüzde dediğim gibi imkansızlıklar nedeniyle yemekte farklı etler kullanılmaktadır. Ki ne yazık ki hepimizin evine kolay kolay e, büyükbaş hayvan etleri giremiyor. Girenler de genellikle zaten tavuk etinden ibaret oluyor. E, bundan dolayı genellikle evde pişen bolama aşlarında tavuk eti kullanılmaktadır. Aslında sadece zeytinyağı kullanılır bu yemeğin orijinalinde. Çünkü bir Ege mutfağı yemeği, çok fazla tereyağı ve benzeri hayvansal yağların kullanıldığı görülmez. Orijinalinde zeytinyağı olmasına rağmen günümüzde insanlar kendi ağız tatlarına daha uydurabilmek adına yemeğe farklı şekillerde tereyağı kullanmaya başlamışlardır. Örnekte reçete vermiş olduğum gibi, reçetede vermiş olduğum gibi ya demlenme esnasında tereyağı parça parça bölünüp yemeğin üstüne konulur veya tam servis edileceği zaman da ayrı bir kapta eritilip direkt üzerine dökülür. Bunun gibi farklılıklar olmuştur.
Etin piştiğini anlayabilmek adına ters çevrilen kabın dışına birkaç parça et bırakılır demiştim. Ee, tecrübe sahibi olan insanlar bunu yapmıyorlar. Çünkü uzun süredir pişirmiş olanlar, hani artık işin erbabı olmuş olanlar böyle bir e, şeyde garantiye almada bulunmak istemiyorlar. Zaten hani az çok ne zaman pişip pişmediğini artık öğrenmiş oluyorlar. Bir diğer farklılık ise pilavın içi. Pilav için pirinç yerine bulgur veya her ikisi de kullanılabilirdi. Yani e, görsellerde bulamadım ama bu tencerenin yarısında pirinç, yarısında bulgur olduğunu, bazı durumlarda şehriye olduğunu veya pirinçle bulgurun karışık bir şekilde pişirildiğini de görebiliriz. Bolama aşının besin değeri açısından değerlendirilmesine geldiğimizde reçeteyi ilk görüldüğünde de anlaşılacağı üzere bolama aşının karbonhidrat ve protein yönünden zengin bir yemek olduğu görülmektedir. Daha ayrıntılı bir şekilde inceleyecek olursak günümüzde standart haline gelmiş diyebileceğimiz bir bolama aşı reçetesindeki karbonhidrat, protein ve vitamin miktarı bir sonraki sayfada vermiş olduğum tabloda gözükmekte. Bu tabloyu internette e, araştırmış olduğum sitelerde, sitelerdeki ortalama verilere göre hazırladım. E, az yağlı bir kilo dana etinde bin beş yüz altmış kalori, yüzde sıfır karbonat, yüzde kırk dokuz protein ve yüzde elli bir yağ bulunmakta. yüz kırk gram e, reçeteye göre ilerlediğim için gramaj olarak baz aldım. beş yüz dört gram kalori, yüzde altmış altı karbonhidrat, yüzde yirmi iki protein, yüzde on iki yağ bulunmakta. Arpacık soğanın da yarım kilosunda üç yüz altmış kalori, yüzde seksen altı karbonhidrat, yüzde on üç protein, yüzde bir yağ bulunmakta. Sıvı yağ geldiğimiz zaman e, herhangi bir ayçiçek veya zeytinyağı, hani ortalamasını alarak düşündüm ben. yüz yetmiş miliminde bin beş yüz bir kalori, sıfır karbonhidrat, sıfır protein, yüzde yüz yağ içermekte. Domatesi bir veya iki adet olarak düşündüm. Bir adedinde yirmi, iki adedinde kırk kalori, yüzde yetmiş üç karbonhidrat, yüzde on sekiz protein, yüzde dokuz yağ barındırmakta. Bibere geldiğimiz zaman da bir adedinde yedi, iki adedinde yüzde on dört kalori, yüzde altmış karbonhidrat, yüzde yirmi beş protein, yüzde on beş yağ bulunmakta. dokuz yüz gram pirinç üç bin iki yüz kırk kalori içeriyor. yüzde doksan bir karbonhidrat, yüzde yedi protein, yüzde bir yağ barındırmakta. Suya geldiğimiz zaman bütün hepsi sıfır. Yukarıdaki tabloya ek olarak da e, domates, biber ve arpacık soğan gibi sebzelerin bulunmasından dolayı C, A ve etin içerisindeki B grubu vitaminleri bakımından da zengin bir yemek olarak bulunmaktadır.
Pişirme işlemleri bildiğiniz gibi besin öğeleri üzerinde farklı etkiler yaratmaktadır. Ee, bu yemek üzerindeki etkilerine baktığımız zaman antropologlara göre ateşin bulunmasıyla besin maddelerinin pişirilmeye başlanması insan evriminde çok önemli bir dönüm noktası olmuştur. Isıya maruz kalan besin maddesinin yapısı değişmektedir. Bu yapı değişikliği sanıldığı gibi her zaman kötü bir şey değildir. Bazı pişirme yöntemlerinin besinin vitamin ve mineral içeriğini azalttığı doğrudur. Ama öte yandan pişirme sayesinde vücudumuz pişirme olmadığında ulaşamadığı ve sindiremediği bazı besin öğelerine kavuşmuş olur. Et ve sebze ve diğer besin maddelerini pişirmek yiyeceğin besin değerini değiştirmektedir. Ancak bu değişim pişirilen besin maddesinin çeşidinden maruz kaldığı ısının derecesine kadar pek çok unsurdan etkilenmektedir. Genel bir şekilde bolama aşının e, uygulandığı pişirme tekniğinde e, besin öğeleri üzerindeki etkisine bakacağımız zaman bolama aşının yapılış aşamaları dikkate alındığı zaman et ve sebzeler tepsinin ortasında bir kabın içinde ters bir şekilde kapatılarak pişirildi ve altına konulan çatal, tahta ve benzeri yükseltiler nedeniyle suya ve yüzeye direkt temas etmeden fırın etkisi oluşturularak pişirmesinden dolayı besin öğeleri kaybının az yaşandığını düşünmekteyim. Yani şöyle anlatmam gerekirse kabı ters kapattık. Herhangi bir şekilde hiçbir besin yüzeyle temas etmiyor, ateşle temas etmiyor. Onun haricinde zaten bir fırın etkisi kendi kendine pişiyor. Altında e, yükselti var ve yükseltinin bulunduğu yerde su var. Buharda pişmiş gibi düşünebiliriz. Fırının içine bir tepside su koyup buharda pişirmişsiniz gibi varsayabiliriz. Ee, ayrıca et ve sebzelerin pişirilmesi esnasında saldıkları suları pilav yapımında kullanılacak olan suya damlamaktadır. Yani o yükseltinin oradaki su buharlaştıkça buhar e, kabın içindeki et ve sebzelere değiyor. E, bu da içerideki nemlenmeye ve terleme ile etin suyunun aşağıya akmasına neden oluyor ve diğer sebzelerin de suyunun aşağıya akmasına neden oluyor. Ama e, burada şöyle bir şey var ki pilavı yaparken zaten o tepsiye dökülen suyu kullanacağımız için o vitamin kaybını da o şekilde en aza indirmiş oluyoruz. Yani suyunu da değerlendirdiğimiz için zaten herhangi bir şekilde kayıp olsa dahi minimum miktarda oluyor. Bir nevi buharda pişen sebzelerin pişirme süreleri kısalmakta ve besin değeri kaybı azalmaktadır. Fakat et ile aynı kabın içerisinde pişirildiği için sebzeler et parçalarından daha önce pişmektedir. Bu durum hem lezzet kaybına hem de uzun süre ısıya maruz kalmasından dolayı besin öğeleri açısından daha zayıf bir hal almasına neden olmaktadır. Bu kaybı daha aza indirebilmek adına et kuşbaşı kesilir ve daha çabuk pişmesi sağlanır.
Etin küçük parçalara ayrılması yüzey alanını arttıracağından dolayı besin kaybını arttıracaktır. Fakat uygulanan pişirme tekniğinden dolayı besin kaybı zaten en aza indirilmiştir ki bundan bahsetmiştim. Benim bu sunum için kullandığım kaynakçalar burada gördüğünüz gibi. Bu kaynakçalara ek olarak somut olarak gösteremeyeceğim iki tane daha kaynakçam var. Bunlardan birisi iki bin on sekiz yılında Kuşadası Valiliği tarafından başlatılan Kuşadası'nın Yöresel Değerleri Projesi. Bu projede e, Kuşadası halkının ve Aydın halkının geçmişteki yöresel kıyafetleri, işte e, ev mimarisi, kullandıkları eşyalar, malzemeler, konuşma tarzları, yiyecekleri, içecekleri, örfleri, buraya özgü adetleri, gelenekleri, görenekleri, bütün hepsinin detaylı bir şekilde araştırılması ve kitap haline getirilmesini kapsıyordu bu proje. Ben de bu projenin yemek bölümünde şu anda Kuşadası Halk Eğitim Merkezi'nde görevini hala yerine getiren Emel Öden ile birlikte yemek yapma kısmındaydım. Bu yüze yakın reçeteyi, Kuşadası'na özgü yüze yakın reçeteyi araştırıp, e, bulup, profesyonel bir şekilde yapıp sahneleyip fotoğraflanmasından sorumluyduk. Bir diğeri de iki bin yirmi yılında mezun olmuş olduğum ön lisans bölümündeki aşçılık bölüm başkanı doktor öğretim üyesi Şef Emirah Köksal Sezgin'in e, Aydın yöresine ait bir e, kitap çalışmasındaydı. Burada da bizzat Aydın yöresine ait doksan küsur reçete araştırıldı ve profesyonel bir şekilde yapılıp sahnelenip fotoğraflandı. Kullandığım diğer iki kaynakça da bunlar. Zaten e, vaktiniz olur da eğer kaynakçalarıma göz gezdirme fırsatı bulursanız hangi kısımları bu kaynakçalardan koymuş olduğumu hani fark edebilirsiniz. Zaten Word dosyasında da dipnot olarak nereden hangi kaynakçadan kullandığımı da belirtmiştim. Benim sizler için hazırlamış olduğum sunum bu kadar. Vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan herkese iyi günler.